Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir aksiliğimiz yoktur umarım. Beni sorarsanız keyifler yerinde. <laughs> Dün 5 saat soğuğu yedik. Kurt yediği ayaz unutmazmış ama elindeki dürülü unuturmuş. Şimdi ağalar bak. Fiyatına bakın. 180 lira. Ben bunun için çabalıyorum sayfada. Millet gibi işte bu gübresi, bu angus, bu yem. Yem dağıtılacak, o buraya gelecek. Yem yiyecek, arkaya gidecek. Bana yakışmaz. 20 bin kişiyiz. 20 bin kişiyiz ama milyonlu <laughs> kanallardan daha çok etkili, daha çok bilgili videolar paylaşmaya çalışıyorum. Fiyat ne alır? Gördük değil mi? Ben bunlar için çabalıyorum. Biliyorum bak siz şöyle videoları seviyorsunuz. İşte 30 bine aldım, 10 bin yedirdim, sattım, kestirdim 100 bin, bana kaldı 50 bin. Bu videoları herkes sever. Bir teşvik amaçlıdır. İştah kabartır. Lan tren kaçıyor, biz de yetişelim, biz de hayvancılığa girelim, dur. Millet madem bu kadar hayvancılıktan para kazanıyor. Ama işin görükmeyen tarafı. En basiti dünü çektim attım geceyi. 5 saat boyunca dananın başında bekliyorsun. Normalde inisiyatif kaç saattir böyle danalarda? Şunu vurdun. Maksimum 1-1,5 saat bekledin. Dana işemedi. Arabaya yükle, mezmaneye götür, gece mezmaneye açtır, danayı kestir, rahatla eve gel yat. Şimdi önü gece olduğu için sen eve gittin, uyudun, bir baktın ki ne, hayvan arka taraflarda ölmüş. Hayvanın üzerinde ortalama ne kadar et var? Bunu çok anlatıyorum. Bu göz ardı ediliyor. Böyle iğne ilaç videoları, reklam videoları değil. Yani şunlardan ben bir kuruş kazanmıyorum. Hangileri benim daha çok işime yaramış bu çiftlikte? Hangi ilaçlar beni daha çok az sıkıntıya düşürmüş? Onları çektim attım ki ne çiftliklerinizde, yani illaki onun aynısı değil de ağrı kesici, antibiyotikler, histavetler, dirüller bunlar bulunsun. Spreyler mesela hayvan bir tarafını bir yere vurur. En kısa çözüm hemen bir sprey sıkarsın yarıya, açık yarıya. Oraya bir dışarıdan bir mikrop almaz. Bunlar çiftliklerinizde bulunsun diyorum. Fiyat 180. Şunu da ekran görüntüsünü çekin. Kış aylarında mutlaka mutlaka ahırınızda olsun. Açık besi olur, kapalı besi. Açık beslerde daha çok oluyor bu da. İşte ne olursa olsun elinizde hayvan mı var, bu iğne ilaç olsun. Hayvanımız hangisiydi geceki? Şu. Gevşini getiriyor, sıkıntı yok. İşedi mişedi, şelale gibi.
Hayvanın üzerinde 250 kilo et var. Gelmiş daha 3 aylık besi. Çarp 100 bin lira mı 180 lira mı? Hangisi? İhtimali atmayın ağalar. İşte ölmediği sürece para kazanıyor bu meslek. 365 gün, 7 gün 24 saat. Onun sidikliğini açtık. 2 gün sonra buradaki su da soğuk. Buradaki su da soğuk. Sudan kaynaklı oluyor. Soğuk su içerse hayvan. 2 gün sonra bakarsın buradaki hayvanda bir sıkıntı var. Direkt getir aldığın çiftliğinde durduğu akşam gözüne çarpar, veteriner hekimler dükkanları kapatır gider evlerine. Senin çiftlikte var mı? Var. Getirirsin hayvana vurursun. 1 saat 2 saat takip edersin. Hayvanı kurtarırsın. Ne için? 180-200 lira için. 200 lira için 100 bin liralık hayvanı tehlikeye atmayın. Her zaman alır. Sağlık en önemlisidir. İnsanda da hayvanda da hiç fark etmez. Onu kurtardık. O ne? İşte acı tecrübeler olur ya, yaşanmış. Yaşadık. Çok yaşadık. 2017 yılıydı yanılmıyorsam. Şurada bir tane dana var. Geleli daha bir ay olmuş. O da böyle Kasım aylarında geldi. Biliyorsunuz o taraflar sıcak, bu taraflar soğumaya başlıyor. Hayvan geldi burada bir ayda soğuk su içe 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 hayvan bir baktık ki alt taraf demlik gibi şişmiş. Bu hastalık şöyle bir hastalık. Hemen bir günde olan bir hastalık değil. 3-4 gün soğuk su içer. Ya da atıyorum sılajın içinde buz vardır, samanda bir buz gider, kar gider. O buzlu bir şey içer, yer. Birikir birikir böbrek süzemez, taş oluşturur. Sidikli kanalı tıkanır. En sonunda o şeyin oradaki demlik gibi şişer. O bir günde olabilir o şişme hemen. Hayvana bakarsınız ki ne? Anlattığım dünkü geceki olay oydu. Bir saat önce hayvanı mezmaneye zor yetiştirdim. Yoksa yolda gidiyordu, mundar oluyordu. Bunlar önemli konular. Sağlık konusu her zaman önemlidir. Yani şok, aman kıyamet mi koptu? Yok, başıma geldi. Kaç tane dana da geliyor. Hemen hemen 100 tane danada bir tane oluyor her kış ayında. Toplasan 10 tane hayvan olmuştur böyle sidikliğe tıkanan. Ha, bu da 10. 11. diyelim. Alışıyorsun artık. Hemen tedavisini ediyorsun. Sıkıntı olmuyor. Şimdi ağalar, çerez tadında anlatalım.
Gebe Angus da milletin kafasına şu takıldı. İşte bundan sütü sağlıyor mu alır? 3-4 kilo sütü kim sağacak? Kapalı ahırda olmaz. Sütü sağılmaz. Bunlar Angus'un temel prensibi. 3-4 kilo sütü, yavrunun içeceği sütü sen niye sağacaksın? Benim anlamadığım nokta. Bunların annelik içgüdüsü fazla. Yani bizim yerliler gibi bir kendi yavrusunu hemen sahiplenmiyor. Diğeri de diğerine kafa atmıyor, boynuz atmıyor. Bunlar bir 4 tane memeden 4 tane yavru emziriyor. Yani 4 kilo sütü de yani yavru başı 1 kilo düşer. Onu da sen niye sağacaksın? Gebe Angus'taki mantık şu. Anne zaten Angus. Yavruyu yaşatmaya oynayacaksın. Başka seçeneğin yok. Süt seçeneğin yok. Süt alamıyorsun, satmayacaksın da. Yavru. Sen tek amacın yavru. Yavru hayatta kalacak. Aha böyle böyle yavrular yetiştireceksin. Parayı vuracaksın. <coughs> Bunların yem giderleri de düşük olur. Şimdi erkek de bunlar. Dişilerinin yem giderleri düşük olur. Ortalama 5 kilo saman, 1-2 kilo yonca olursa iyi olur yani. Sürekli de selüloz yemesin hayvan saman. Yonca, 5-6 kilo sılaş. Pancar küspesi varsa küspe. Bunlara yarım birer kilo kepek, 1 kilo besiyemi ya da besiyemi aynen. Yarım kilo da arpa verirsiniz. O da kış aylarındaki rasyonu söylüyorum. <coughs> Yaza gelince yazın arpa da çok vermeye gerek yok. Anneyi fit tutacaksın. Doğumu kolay olacak. Kızgınlar yavruyu doğurduktan sonra işte 40-45. günlerde, 6. 7. haftada kızgınlığa gelecek şekilde ya da 2 ayda olur fark etmez. Anne fit olacak, yağlı olmayacak, kızgınlığa gelecek, tekrardan tohumlanacak. İçine dana bırakın yani veterinerle uğraşmayın. <coughs> Angus'un amacı bu. Çiftlik büyütme konusunda güzel. Bak, gebe Angus çiftlik büyütme konusunda güzel iş yapar. Ama 2 sene bir zorluğu var. 2 sene anneler doğurdu, erkekleri kesime gitti, dişileri tekrardan gebe kaldı. Bundan sadece para kazanacağın tek şey sürüyü büyütmek amacınsa sadece erkeklerden para kazanacaksın. Dişilerden para kazanmıyorsun. Satmıyorsun çünkü dişilere. 30 tane getirdin, 20 tanesinden sağ salim yavruyu aldın, büyüttün. 10 tanesi erkek, 10 tanesi dişi de 10 tane erkeğe ya 7-8 aylık olur satarsın. Ortalama 60-70 bin lira eder bunlarda. Satarsın, oradan gelen parayla tekrardan <clears throat> bunlara yem alırsın. Ya da maddi durumun iyidir. Erkekler de besiye çekersin.
17-18 aylıkken kesiliyor. Mezmaneye gider. Kestirirsin. Oradan gelen parayla tekrardan dişilere yem alırsın. Bu sefer elinde kaç tane dişi oldu? 30 tane anne vardı. 10 tane de dişi geldi yavrudan, 40 tane. Anneler tekrardan tohumlandı. 2 ay sonra diyelim, 3 ay, 4 ay hiç fark etmez. Çünkü biri doğurdu, diğeri 2 ay sonra doğuracak. Arada bir 2-3 aylık şey olur. Gebelik farkları olacak. Anneler doğurdu. Yine 30 tane anne doğurdu. 40 tane dişi vardı elinizde. 30 tane doğurandan yine 20 tanesinden aldık. 10 tane de bir önceki dişi vardı. 40. 10 tane de buradan dişi geldi. 50. 50 dişiniz var. İkinci sene sonunda ilk doğan dişiler kızgınlığa gelmeye başlayacak. 30 tane anne vardı, 10 tane dişi, 40 tane. Bu sefer 40 tane yavrudan 30 tane alacaksınız. Öyle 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 arta arta gidiyor. Matematiğini siz yapın. Erkeklere durumun varsa besiye çekersin. Durumun yoksa da 6-7 aylık olurlar bunlar. Bunların 7-8 aylıkları ağlar çok güzel oluyor ha. Yani zeytin gibi bunlar. 7-8 aylık olur. İster sat ister besiye çek. Hiç fark etmez. Kapalı besi de olmaz ama ben size onu söyleyeyim ilk başta. Anneler için de gezinti alanı ne kadar fazlaysa o kadar iyi. Hayvan doğasında hissettin kendine. Böyle demirlerle çevrili daracık daracık yerlere koyup da anne yeme gelirken yavruyu ezer. Yavruyla ilgilenmez. Yavru bokun içinde kalır, üşür, soğur, ölür. Mantık bu gebe hayvan içindeki. Bir de son konum olarak da biliyorsunuz, bilmeyenler de vardır. Gaziantep ilinde bir büyük bir kesimci. Benim telefonumda da numaraları var. Besiciye biraz takmış, borç takıp gitmişler diyorlar. Devlet inşallah onun arkasına düşer. Çünkü buradaki mağdur olan besici. 6,5 trilyon diyorlar. Bilmiyorum doğru mu yanlış mı? Ne derece doğru? 6,5 trilyon ne yani? Öyle böyle bir de şey para değil. Yani 6500 dana yapıyor. Siz hesaplayın. Ortalama bir dana işte inek 100 bin liradan kestirsen 6500 hayvan yapıyor. Öyle yapıyor yanılmıyorsam ya. 65 bin mi 6500 mü? Yani çok fazla miktar, doğru mu yanlış mı ben de bilmiyorum. Yani elinizde hayvan varsa 10 tane de olsa 5 tane de olsa 2 tanesini kestirin. Parası yatsın. Diğerlerini öyle kestirin. Ya da benden size bir abi kardeş tavsiyesi. Bulunduğunuz bölgede, ilde, ilçe hangi kesimci varsa Genellikle seyyar kesimcilere çok kesim yaptırmayın. Çiftliğinde besi danası olan, besicilik yapan, böyle 300, 400, 500 tane danası olan kesimcilere hayvanlarınızı kestirin. En azından öyle bir sıkıntıyla karşılaşırsanız adamın ahırında danası var. Gidersiniz, hesaplarsınız, en azından malınızı kurtarmaya çalışırsınız. Yani sen Kayseri'de, Sivas'ta yaşıyorsun, kesimci Ankaralı, Ankara'dan gelip kesiyor ama Sivas'ta hiçbir dükkanı mükkanı yok. Ona kolay kolay hayvan verme. Çiftliği olan, hayvancılık yapan kesimcilere kestirin. Çok mağdur olmazsınız. Yani hiç mağdur olmayın da. İşte et fiyatları böyle olduğu zaman 420-430 lira ne ya ortalama, yani 400 kilo alın size 160 bin lira. Kuyumcular diyor ya işte, kuyumcuların dükkanına baktığınız zaman altınlar pırıl pırıl parlıyor. Allah yani <laughs> bunlar da parlıyor. <clears throat> Yani 1 liramız bile yere düştüğü zaman eğilip alıyoruz. Böyle çok riskli işlere de girmeyelim. Aklımızda bulunsun. Konu konuyu açıyor. Şuna da değineyim. Şimdi ortak hayvancılık. Et fiyatları yükseldiği zaman işte millet diyor ya biz geride kaldık. Millet ahır yaptırıyor, çiftlik yaptırıyor, büyütüyor da büyütüyor. Biz de bir işin ucundan tutalım. Yorumlar var. Birisi çiftlik yaptırmak istemiyor, diyor ki köyde ya da şehirde 10-15 yıllık arkadaşım var, ortağım var. Ondan bir besi işine gireceğiz diyor. Adı üstünde ortakçılık sıkıntılı bir iş. Yani bakın şurada bile ben geliyorum. Şu danaların videosunu çekiyorum. Arkamda biri yok, önümde biri yok. Sen niye bu malı çektin yok. Kafama göre. Kendi malını çekersen, kendi malına bakarsan onun tadı ayrı. Ama böyle de bir meslek doğmuş zamanında. Birinin parası var, birinin de çiftliği var. Çiftliği olanın da adamın 50-60 başlık kapalı açık besi hiç fark etmez. Çiftliğinde 10-15 tane danası var. Adam diyor ki işte bir arkadaş da bir 10-15, 25, 30 tane de o alsa hem benim biraz işçiliğim çıkar hem de biraz para kazanırım diyor. Ortakçılık nasıl işliyor ben size anlatayım. Senin 10 milyonun, 10 milyon fazla oldu ya. 5 milyonun var. 5 milyonun 3 milyonuna gittiniz. O senin dediğin köydeki, şehirdeki arkadaşın, ahır olan arkadaşına gittiniz. 30 tane dana aldınız. 3 milyona. Yerliler zaten 90 bin liradan başlıyor adam akıllı. 100 bin liralık danaları aldınız. 30 tane. Yem işi şöyle oluyor. Eğer besicinin durumu varsa, besici biraz varlıklıysa, yani yem konusunda sıkıntı çıkartmayacaksa yarı yarıya da alabilir. Atıyorum 1,5 milyon sen alırsın, verirsin. 1,5 milyon o koyar.
Pardon, 1 milyon sen, 1 milyon o koyar, 2 milyona da yem alırsınız. Besinin sonunda bunlar hesaplanır. Sen dersin ki ne ya kardeş, şimdi ben niye 2 milyonluk yem alıyorum? Biraz da sen işin ucundan tut. Hayvanı biraz 5 tane daha hayvan fazla alalım. 10 tane daha fazla hayvan alalım. O da şöyle oluyor. Yani besici genellikle yeme çok o karışıklık oluyor. Der ki ya bir yemin hepsini ben alayım. Sen hayvanı al. Ya da şöyle olur. Yemi sen al, hayvanı da sen al. Besiye girelim. İki matematiğini siz hesaplarsınız. 3 milyona dana aldık. 2 milyon da sen kendi parandan yem aldın koydun diyelim. Orta bir tane dana ölürse, iki tane dana ölürse onlar kesimden sonra danalar kaç dedik? 100'er bin liraya. Onlar zaten kesildikten sonra sen o 100'er bin liraları alırsın. Buraların çiftliğin, yani çiftlik sahibinin elektrik, su, brandası, naylonu, çoban parası besiciye ait. Sen onlara hiç karışmazsın, para vermezsin. Veteriner ortaktır. Yani iğne ilacı ortaktır. 100 bin lirada iğne ilaç gitti, veteriner gitti diyelim. 50'si sana ait, 50'si masrafın besiciye ait. Kestirdik, 30 tane danayı kestirdik. Ne tutar ağalar 30 tane dana? Yani 150'şer bin toplasa 4,5 milyon mu yapar? Ha, 4,5 milyon. 3 milyon da yemdi, 7,5 milyon. Ha. 5 milyon koydun, 7,5 milyon tuttu. Sen 5 milyon aldın cebine koydun. <clears throat> Şimdi biz burada danalar da öldü de hesap düz gelsin diye işte anlarsınız ağalar. 7,5 milyon. 2 tane dana öldü. 100'er bin liranı da aldın sen cebine koydun. O 5 milyonu aldıydın. 200 bin lirayı da aldın. 100 bin lirada iğne ilaç gitti. 50'si sana ait, 50'si ona ait. Ne kadarımız kaldı? 5 milyonunu aldın. 2,5 milyon kar vardı. 200 bin dana öldü. Onu da cebine koydun. 2 milyon 300 bin. 100 bin lirada iğne ilaç gitti. 2 milyon 200 bin. 1 milyon 100 bini senin, 1 milyon 100 bini besicinin. Hatta 200 bin lirayı da şeye gidelim. O danalar öldü dedik. Oradan bir et düştü diyelim. 1 milyon senin, yani 5 milyon koymuşsun. 6 milyon almışsın. Yani 1 milyon kar etmişsin. Şimdi ağalar size garip gelebilir. Dersiniz ki ya kardeş politika faizi zaten %40-45. 5 milyonun %20'si aynen %20 kar yazdı. 1 milyon kazandın %20. Şimdi diyorsun ki bunu yapanlar da şöyle yapıyor zaten. İşte helal paramı haram yapmayın. Gidip faize niye yatırayım 5 milyonu, sonra ben yani 7, 8, 9 milyon alacağımı Helalinden olsun, az olsun. Altın dolar alıp koymak istemiyorum diyen arkadaşlar. İşte bu hayvancılık da böyle şeymiş. Oluşmuş ortak hayvancılık. Bunun en önemli konusu güven. Güven çok önemli. Ortakçılık yapıp zengin olanları da ben biliyorum. Çok para kazandılar. En basiti yazın dana getirip de ya da yerle fark etmez alıp çiftliğe koyanlar yazın kesim 300 liraydı. Şimdi olmuş 450'ye yaklaştı. %50 gidecek. Şimdi böyle yapanlar parayı vuruyor 200 senedir. Bundan sonra da böyle kazandıracak diye bir şey yok. Kar da zararın kardeşidir. Her zaman böyle kazanmaz. Bir yerde zarar edersin, bir yerde çok da kazanırsın. Ama bu işin sürekliliği önemli. Sürekli olacaksın. Bu sene zarar yetti, düştü et. Yavrular biraz daha iyi oldu, inekler süt vermedi, ben çıktım değil. Bu meslek en basit tadını alacaksan 5 yıl yapılır. 5 yılın sonunda belli olur. Ortak hayvancılık böyle. Sıkıntılı tarafları var. Adamın ahırında onun 5 tane danası vardır. En azından sen bir haftada bir gidip hayvanları takip edemiyorsan o hayvancılığa hiç girme. Kedi bile besleme yani, bir haftada bir şu kediyi göremiyorsan bunu bile ortak bir arkadaşınla alıp da bir hafta sende kalsın, bir hafta bende kalsın bile yapmayın. Niye? Adamın ahırında 10-15 tane dana vardır. Sen ortak danalarla beraber der ki ben işte ortak danalara 7'şer kilo yem veriyorum. Senin haberin yok. Sen diyorsun ki ne ya ben zaten çalışıyorum, gidemiyorum, takip edemiyorum hayvanları. Zaten bu da köyden benim şehirden tanış arkadaş haram maram yemez, hiç bilemezsin. 7 kilo veriyorum der, 6 kilo yem veriyordur. 1 kilosunu gider kendi danalarına verir. Sen de gelirsin ki ne bu hayvanlar 7 kilo yemiyor. Bunlar niye gelişmiyor? Yaşandı. Elbistan'da da yaşandı. Türkiye'de de yaşanıyor bu ortakçılık kavgaları, dövüşleri. Siz olun, tek başınıza girin. Kafanız rahat olsun, az olsun, öz olsun. En basiti kafayı da koyduysan bu mesleğe, yaptığın meslekten çıkacaksın ya da yakın bir yerden çiftlik bulacaksın kiralık. En azından akşam yemden akşam yeme takip edeceksin çoban bulup. Yoksa bu bir hafta 10 günlük gidip gelmeyle babamın dostu, dede dostu, akrabam şu bu ne olmaz. Netflix tadında bir video oldu. Tekrar görüşürüz ağalarım. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz.